Sevgili izleyiciler, Haber Pars Türkiye T V ortak yayınında bugün tarımı işleyeceğiz. Tarım için de kırk yıldır tarımla uğraşan bir çiftçimiz, bir üreticimiz var. Sayın Ahmet Dinç. Sevgili Ahmet, köylü milletin efendisidir diyen bir kurucu liderden köylü milletin hizmetçisidir dediğimiz güne geldik. Tarımda birçok sıkıntılarımız var. Tarıma gireceğiz ama önce Ahmet Dinç kimdir? Ne kadar süredir tarım yapıyor? Tarımdaki problemler nelerdir? Bunlara bir değinirsen.
Ben Ankara Çamlıdere Doğanlar Köyü'nde doğdum. Kendimi bildim bileli. altmış yaşıma girdim. Tarımla uğraşırım. Dededen, ebeden, atamdan, babamdan gördüğü tarımla. Ama bizim arazimiz çok büyük bir arazimiz yok ama bizim arazimiz verimli. Ama bizim arazimize baraj havzasına giriyorsun diye bize genellikle yani hiç destek görmedik. Yani hiç kimseden destek görmedik. Kendi devletten tabii, devletten de Tarım Bakanlığı'ndan da hiçbir destek görmedik.
Kimse derken devleti kastediyorsunuz. Tabii.
Yani dağda bir çeşmemiz var. Kendi imkanlarımızla yaptırıyoruz. Hayvancılık yapabilelim. E, sulama dersen bize yok tarımla. Sılacımızı kendimiz üretmeye çalışıyoruz. Buğdayımızı kendimiz üretmeye çalışıyoruz. E, hayvancılığı, bizim hayvancılığımız çok kaliteli bir arazimiz var. Yani yaylım olarak, yani et kalitesi olarak yani ne diyeyim bir numara gelir. Ama bizim arkamızda durup da yani bu hayvancılığı büyütmemize baraj havzası da engel oluyor. Yani büyük besi ahırları yapamıyoruz. Kendi imkanlarımızla, kendi ahırlarımızla hayvancılık yapmaya çalışıyoruz. Tarımda da ancak kendi hayvanlarımızın diyelim ki bir komşunun yüz hayvanı varsa ya da elli ineği varsa adam sütünü satamıyor. Yani sütünü, evet tabii.
Ürettiği sütünü satamıyor.
Çünkü ilçemizde bir süt yeri, toplayıcı yeri yok. Yani bunlarla ilgilenenler yok. Yani orada inekçiliğe ya da sütçülüğe bir kesimhanemiz yok. Yani gidip bir pazarımız yok. Hayvanlarımızı piyasaya çıkarıp pazarlayacak yerimiz dışarı pazarlara götürüyoruz. İnsanlar orada yani bir gün gelip de bu haliniz ya. Yani köylü evet şeyin efendisi ama köylü yani nizami gününde gelen vergisini ne bileyim ben her şeyini korkan insanlar yani devlete, vatandaşa bir hizmet ama bize destek gelen yok.
Anladım. Şimdi Ahmet Bey şöyle bir şey söyleyeyim. Ben daha büyük problemler, daha somut şeyler söyleyeceğinizi ifade ettim. Ama şu var ki yerimiz dar, yerimiz yeterince yok. Büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvanları istediğimiz gibi otlatamıyoruz şeklinde, devlet de teşvik vermiyor şeklinde bir ifade kullandınız. Yerle ilgili galiba biz toprak olarak örneğin bütün siyasilerin tarımla ilgili örnek tuttuğu bir ülke var, Hollanda. Bizim de tahıl ambarı olması gereken bir şehrimiz var, Konya.
Konya yüz ölçümü olarak yanlış hatırlamıyorsam otuz sekiz bin kilometre kare. Hollanda'da yine yanlış hatırlamıyorsam otuz dokuz kırk bin kilometre kare alanda. Konya'da biz bir buçuk milyon nüfuslu insan barındırıyoruz. Hollanda'da on beş milyon insanın yaşadığı bir devlet. Hollanda bütün dünyaya tarımla ilgili et, süt ürünleri, sebze, meyve konusunda bütün dünyaya ihraç ederken biz sizin ifade ettiğiniz gibi bir üretici, bir çiftçi olarak ifade ettiğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkenti Ankara'nın bir ilçesinde devletten gerekli desteği alamadığınız, devletin size gereken teşviki vermediği, hayvancılıkta, tarımda gerekli kolaylıkları göstermediğini ifade ettiniz. Peki siz milletin efendisi olarak, ben hala ömrümce de öyle göreceğim, milletin efendisi olarak bu devletten talebiniz nedir? Ne istiyorsunuz?
Şimdi biz bu hayvancılığı yurt dışına ya da başka yerlere ithal edebilecek kabiliyeti kırk altı tane köy var. kırk altı köyün kırk altısı hayvancılığıyla uğraşıyor, tarımla uğraşıyor.
Güzel.
Ama bizim ahır yerlerimize, yani besi ahırları yapacağımız yerlere yerlerimiz yok. Yani mesela biz eskiden köydük, şimdi mahalle olduk. Mahalleye geçtik, Çamlıdere'ye bağlandık.
Evet, evet öyle bir sistem de oluştu.
Şimdi eskiden köy düzenek defteri vardı. Muhtarlıklar ne yapıyordu? Yaşlı yetini koydu. Köyün bir merası vardı, arazisi vardı.
Köylüye hazırlayıp verebiliyor, sunabiliyordu.
Köylüye diyorduk işte, ha, şunu biliyoruz.
Yapın buraya diye.
Diyor ki işte burada hayvanlarını
Otlatabilirsin.
otlatabilirsin ya da besleyebilirsin.
Ahır yapabilirsin, besi yapabilirsin.
Şimdi bunlar büyük şehire, mahalleye geçtiğimiz için şimdi bizden belediye müsaade etmiyor.
Devrolunca
Yani bize yer göstermiyor. Gideceğim ben ahır yapacağım. yüz başlı hayvanı ahır yapacağım. Kendi imkanımla ya da destekler. E ben gidiyorum diyor ki desteğe başvuruyorum. Bana diyor yirmi dönümlük bir tabu getir. Tek tabu. Ben sana destek vereyim.
teminat olarak mı istiyor?
E, tabii yani ahıra başladın. E benim öyle bir tek tabu. Çamlıdere'de yani öyle bir yerim yok tabu.
Hemen hemen hiçbir çiftçi de yokturdur yirmi dönüm.
Hiç kimse diyor. Bir benim değil yani orada vatandaş. Ne yapıyoruz biz? Küçük üretici ama yani kaliteli kendi çapımızda şu anda mücadele veriyoruz. Ha, bu bir de hastalık sardı. Tamamen bizim halimiz ama yemin fiyatı belli, samanın kilosu belli. Yani tarımda geldi mi destek yok.
Tamam.
İbrahim Bey.
Peki bu sıkıntılarınızı, bu düşüncelerinizi ilçe kaymakamıyla, ilçe belediye başkanıyla, il tarım müdürlüğüyle, ilçe tarım müdürlüğüyle sizin içerisinizde temsilci gönderip onlara bu problemleri aktarmıyor musunuz?
Şimdi İbrahim Bey dedim ya az evvel işte bizim eskiden köydük. Muhtarımız vardı, heyetimiz vardı.
Bu bir karar alınıp toplanıp gidiliyordu. Şimdi muhtarlar maaşa bağlandı güzel güzel. Gidiyorlar belediye başkanı diyor otur şuraya, oturuyorlar. Çayınızı içtiniz mi içtiniz, yemeğinizi yediniz mi yediniz. Şöyle bir karar var. Buraya imza atar mısınız? Atarsınız. Eskiden geliyordu köye danışıyordu muhtar. Diyorduk böyle bir yasa var, böyle bir kanun var. Şimdi kimse danışmıyor. Kendi aralarında hallediyorlar. Köylünün haberi bile olmuyor. Köye yem yardımı çıkıyor, ilaç yardımı çıkıyor ya da tohum yardımı çıkıyor ya da mazot yardımı çıkıyor. Bizim haberimiz olmuyor. İlçeden köylere geçmiyor.
Peki muhtarın görevi normal şartlarda şu an her ne kadar il özel idarelere yani ilçe belediyelerine ya da büyük şehirlere, ana şehirlere bağlandıysa da sizin bahsettiğiniz beldeler, köyler sonuç itibariyle sizin temsilciniz yani sizi temsil eden muhtar. Muhtar yeterince temsil etmiyorsa ilçe belediye başkanı, ilçe belediye başkanı eğer dediğinizi yapmıyorsa ilçe tarım müdürlüğü, o da şayet yerine getirmiyorsa ilgili kurum olan en büyük mülki amiri bağlı olduğunuz Ankara Valiliğine bir dilekçeyle bizim böyle böyle sorunlarımız var deyip kırka yakın köyden bahsettiniz.
kırk altı.
kırk altı köyün otuz tanesi imzalasa ya da yirmi üç yirmi dört tanesi imzalasa o kabul görecek bir dilekçe haline gelir. Valilik, ilçe tarım müdürlüğüne, il tarım müdürlüğüne, hatta gerekirse Tarım Bakanlığı'na yazı yazarak bu köylünün problemleriyle ilgilenin der diye düşünüyorum. Bunu denediniz mi?
Çok güzel sordun. İşte bizde o kabiliyet yok. Nasıl bir o kabiliyet yok? Birlik olamıyoruz. Yani gelsem dedim ki işte ben buraya diyor ki yani ben belediyeyi mi şikayet etmiş oluyorum? Köyün muhtarını. Hayır kardeşim sen ne muhtarı şikayet etmiş oluyorsun ne belediyeyi şikayet etmiş oluyorsun. Biz hakkımızı arıyoruz. Gidelim dile getirelim. Buraya halletmiyorsa Ankara halletsin. Ama insanlarımız da yani bunlar konularda biz zayıf kalıyoruz. Kendimiz olarak yani vatandaş olarak da bu görevi yapamıyoruz. Bir türlü birlik olup da on kişi imza atıp da gelip de dilekçeyi veremiyoruz.
Yok, çok güzel yaptınız Ahmet Bey.
İşte yapamıyoruz işte.
Siz hayır yaptınız. Bakın bugün siz Haber Pars ve Türkiye'm T V ortak yayınında bahsettiğiniz bütün problemleri, sorunları bize aktardınız. Biz de bunu Türk kamuoyuna duyuracağız. Dolayısıyla ilgililer, o konuyla ilgili olan kamu kurum ve kuruluşlarının tamamı duyarlar.
İnşallah duyarlar.
Merak etmeyin.
Ha, inşallah duyarlar.
Çünkü köylünün sıkıntısı dolayısıyla millete yansır. E millete yansıyan sıkıntılar bütün topluma yansıyor. E ne oluyor? Üretemiyorsunuz. Biraz önce bahsettim ya, Konya örneği. Yani bir buçuk milyonluk yaşanan otuz dokuz bin kilometre karelik alanda sade kendisine yetmeyen bir il iken Konya, çünkü obruklar oluşmaya başladı su kaynaklarının tükenmesinden dolayı, aynı yüz ölçüme sahip kırk bir bin kilometre kare Hollanda'da bütün dünyayı besliyor ve on beş milyon insan yaşıyor.
Siz de alanınızda, yani sadece bahsetmiş olduğunuz ilçede tarıma devlet gerekli desteği verse, ziraat gerekli desteği verse, tohum desteği verse, ekonomik destek verse, siz Ankara'yı ihya edecek kabiliyettesiniz.
Aynen evet, kırk altı tane yani burada bizim Çamlıdere'mizde yani bunu yapacak hep komple hayvancı. Yani bunu hep belediye başkanımız da biliyor, muhtarlarımız da biliyor. Herkes yani başka bir mesleği yok insanın. Tarımla uğraşıyor, hayvancılıkla uğraşıyor. Şu anda ben arazözle hayvanlara su götürüyorum yaylaya. Suyumuz yok. E biz bunu askıya arıyoruz. Diyoruz ki bizim hayvanlarımız su. Ya bin sefer ben dilekçe vermişimdir. Sondaj istemişimdir. Yani bir sondaj. Yani kendi imkanımla bile bana biz yaylalarımız orman bölgesinde. Orman diyor işte ruhsat vermiyor sondaja.
Kendi imkanlarınızla su çıkartmak isteseniz dahi ilgili kurum izin vermiyor.
Kendim ki kendi imkanımla bile sondaj yaptıramadım ben. E vermiyor.
Su çıksa dahi bu sefer sizden saat bağlayarak atık su bedeli alıyor sistem.
Ha, yani ruhsat. Evet.
Gerçekten dediğiniz gibi o da son dönemlerde işte gelişen, değişen iklim şartlarından dolayı kaynaklı. Ama sizi sanıyorum izleyicilerimizin anladığı gibi bizi dinleyen bürokrasi, devlet erkanı da çiftçinin böyle bir problemi olduğunu görecektir. En kısa zamanda sanıyorum bölgenizdeki ilgili kurumlara talimatlar verilecektir. Tebrik ediyorum sizi.
İbrahim Bey, ben teşekkür ederim size. Bu kanal sayenizde inşallah sesimizi duyurabiliriz. Bizim en büyük sıkıntımız su. Yaylada hayvancılık olarak su. Su sıkıntımız var yani. Hayvanı yetiştirmek bizden. Ama yani bizim önümüze engel geliyor. Sanki yetiştirme gibi, bu işi yapma gibi.
Yetiştirilecek imkanlara engel oldu.
E, mesela bizim hayvanlarımızın küpesi vurulacak, vurulmuyor. Veteriner dersen ayrı bir sorun. Ya sorun çok İbrahim Bey ya. Ben biraz yaşasam sesini al, sorun çok yani.
Evet, bir de rahatsız olduğunuzu beyan ettiniz.
Evet.
Hastaneden geldiniz.
Evet.
Ben yine de sizi tebrik ediyorum. Kurumumuza gelip çiftçinin sorununu, yaşadığınız sorunları söylediğiniz için
Ben teşekkür ederim. Yani ben teşekkür ederim. Kanalınıza bu imkanı da verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
teşekkür ediyorum.
Bu kanala teşekkür ediyorum. İnşallah sesimizi duyarlar. İnşallah bir faydası olur. Yani bizimle ilgilenen inşallah sizin gibi güzel insanlar çıkar.
İnşallah diyor.
Gelir memleketimizi ziyaret eder. Halini bir görür.
Geldim. Ben sizin ilçenizi geldim.
Yani canlı canlı oralarda yaparız bu röportajları.
Belediye başkanınızı ziyaret ettim. Belediye başkanınızın bir etkinliğini yayınladım. Türkiye'm T V olarak geldik.
Adem Ceylan Başkanımız yeni geldi göreve.
Evet.
İşte bağımsız aday. Kendi toprağımızın, kendi yöremizin insanı. Çok değerli bir insan.
Her siyasi partiden oy aldı.
Yani şimdi bağımsız aday yeni yeni inşallah önünü açacak.
Biliyorum.
Bu imkanları da belki yardımcı olurlarsa yani açılacak ama işte bizim en büyük sıkıntımız tarımda destek görmüyoruz. Ben
Ahmet Bey, ben sizin bu problemlerinizi, bu düşüncelerinizi Türk kamuoyuna aktaracağım gibi Adem Bey'le de görüşeceğim. Köylülerin problemlerine eğilmesini ricada bulunacağım.
Çok teşekkür ederim İbrahim Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, Haber Pars ve Türkiye ortak yayında bir çiftçimizin devletle ilgili alamadığı, yapamadığı ya da engellenen konuları dinlediniz. Bir başka programda, bir başka konuyla, bir başka konukla karşılaşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.